Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün görüyorsunuz oyun oynayacağız.
Arkadaşlar çileklerimize. Anne.
İstersen bu, bunları en çok takan kazanacak ama bunlar annem bunu oyunu biliyor. Bakalım nasıl olacak. O zaman başlayalım.
Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi tuvalet kağıdı rulolarını atmadık. Onları böyle halkalar halinde kestim. Şimdi hepimizde birer çubuk var. Çubuklarınızı gösterin. Sen de göster. Evet. Şimdi bu çubuklara en çok halkayı takan kazanacak.
O zaman baş.
üç deyince başlıyoruz. Tamam mı?
Üçten geriye say.
Tamam mı?
Üçe kadar, üçe kadar sayalım.
Öyle elinle değil ama böyle.
Ama.
Ne?
Üçten geriye sayayım.
Ama ağlamadan.
Üçten, üçten geriye sayayım ben.
Tamam.
Bir, üç, iki, bir, başla.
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 Tamam, sen öyle tak. Tamam.
Nasıl takılıyor ki? Ben takamıyorum.
Evet arkadaşlar. O İlkim çok iyi gidiyorsun.
Sağ.
Onlar benimki.
Seninki mi? Aa.
Ya benimki.
El, el kullanmak yok. Hayır, olmaz. El kullan el kullanmak yok.
Ay şunu şuraya.
Ya.
Döküyorsun, döküyorsun yeniden hadi.
Ama niye?
Ama el kullanmak yok.
Ya benimki böyle.
Elini kullanmadan.
Ama, ama böyle buraya geleni çekecek ki.
Bir, iki.
Hayır, ben hiç elimi kullanmıyorum mesela. Bir elimde çubuk var, bir elimde telefon var. Sizi çekiyorum. Hadi. Say gene.
Heh, anne bunları yap.
Ay.
Heh.
Üç, iki, bir, başla.
Anne ha, ha, bunları yap sen.
Aferin sana.
Bunları sen, sen yap. Ben de elimle yapayım.
<laughs>
Anne bir kifare yaptım. Hayır onlar benim.
Ama sen benimkileri niye çekiyorsun?
Hayır benim onlar.
<laughs> Bunlar mı benim?
Senin onlar. Bunlar senin. Evet.
Tamam.
Sana koydum onlara.
Teşekkür ederim.
Anne bunlar benim. Elimle takacağım bunu.
Evet, al. Anneciğim ver onunkini. Al, verdi ablam, verdi. Evet, şimdi sayıyorum ben, tamam mı?
Say bakayım benimki şimdi.
Bakalım kaç tane halka. Bir, iki, üç, tamam.
Anne benimki böyle de say. Anne, anne benimki böyle de. Anne
Dört,
Dört, beş,
yaptım.
altı,
Yaptım.
altı, yedi.
yedi.
Yaptım.
Şimdi benimkiler, onunki de üç tane, benimkileri sayalım.
Aferin. Tamam. Tamam.
Şimdi keleyebiliyoruz değil mi?
Evet.
Benimki de anne büyük em, su alacağım, su alacağım.
Bir, iki, üç, dört,
Tamam.
Bekle beni. Bunu da alayım.
beş, altı.
Altı. Ben yedi.
Bu ne?
Demek ki ben kazandım.
Bu ne?
O zaman bu oyun bayağı bir zevkli. Biz bunları da keselim. Halkalarımız çoğalsın. Tamam mı?
Tamam, kesip gelelim o zaman.
Anne.
Biz bu oyunla eğlendik arkadaşlar.
Anne sen. Sen. Sen.
Tamam anneciğim.
Benim.
Senin, senin de üç tane. Bir, iki, üç. Tamam mı?
Bunu da alayım.
En çok senin.
Ay çok da benim değil mi?
Evet arkadaşlar, kolay, basit, herkesin evinde olan malzemelerle güzel, eğlenceli bir oyun yarattık. Biz çok eğlendik. Oynamaya devam edeceğiz. Sizler de oynayın, eğlenin. Arkadaşlara veda et İlkim.
Görüşürüz. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hepinizi öpüyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Evet.